Burak hadi.
Geldim.
Yürüyelim birazcık.
Geldim. Geldim. Her birinize teker teker merhabalar. Evet. üç haftadır yok muyduk?
Üçüncü hafta bu.
He?
Bu üçüncü hafta.
Evet, üç haftadır kampa gelmiyorduk. E biliyorsunuz geçen paylaşmıştım. Tabii bunu YouTube'dan izleyen arkadaşlar bilir mi bilmem. Bir yavru kedimiz oldu. Ee, şöyle geniş açımı yapayım. Ha. Ya işte bu bak şu şey de var ya, bu programda bir tek şey yok ha. Yani kamerayı bir anda bize döndüremiyor mesela. O kesin vardı da biz beceremiyoruz. üç haftadır gelemiyorduk. Yavru kedimiz var biliyorsunuz. İşte o kediden dolayı. E bir de havalar çok kötüydü. Ondan sonra deremize bakalım bu arada. E, kötü olduğundan dolayı biz de gelmedik. Aha. Yine de su akıyor be. Her rüya. Evet bakın.
Girmiş biraz ama.
Çekilmiş değil mi?
Evet.
Evet. Evet. Ee, dediğim gibi işte havaların yağmurlu falan vesaire. Biz dedik hadi bugün çıkalım. Kediyi de yan komşumuz Seçil'e emanet ettik. Mamasını verecek bugün, yarın ve pazar günü. Biz de iç huzuruyla değil mi Rüya?
Evet.
Geldik burada biraz kafa dinleyelim. Çünkü çok stres yaptım. Yeni doğmuştu vesaire. İşte aman başka bir kedi bir şey yapacak mı falan. Onlara yuva yaptım. Yuvasını taşıdı falan filan. on beş bin tane şey. Durum böyle. Bak çok güzel arkadaşlar. Tabii yaz gelince bütün karavancı arkadaşlarımız deklerini, çimlerini, her şeylerini yeniliyorlar. Süper vallahi. İşte e, kampımızın kampımızın beylisi. Çok güzel yapmış. Eline sağlık. Bak işte işte çadır dediğim böyle olur. Bravo. Tebrik ediyorum arkadaşımızı. Tanımıyorum ama süper yapmış. Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Evet. Durum böyle. Şimdi biraz durdurayım. Öteki tarafa döndüreceğim çünkü kamerayı. Tekrar hepinize merhaba. Beni görmeyi özlemişsinizdir diye. <laughs> Ya Allah'ım. Geldik kampımıza. Kamerayı da şöyle yapayım. Bak şöyle. Bak. Abi şu alet acayip ya. Bu arada bunun şarjı var artık. Bakın. Hop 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 hop. Artık bak. Direkt şey. Bunun bir de programını indirdim ben. Programını indirdim. O böyle yüz falan takip ediyor. Değişik değişik şeyler yapıyor.
Ondan sonra biz de otuz bir derecede yürüyoruz. otuz bir derece.
Evet. Neden? Çünkü amele yanığı olalım diye.
Evet, ameliyat alalım diye. Evet, vallahi özlemişiz kamp Rüya. Yani yaklaşık kaç gündür? üç haftadır yoktuk arkadaşlar. üç hafta. üç haftadır yokuz Rüya. Bak bayağı boşal ama çok boşalan olmamış ya. Güzel. Evet. Şöyle bir burası var. Arkadaşlar bu arada kampımıza bekleriz. Şöyle bekleriz. Tabii ki gelin burayla konuşun ama e, burası gerçekten e, aile kampı. Yani buraya böyle e, kafanı sallayıp ben buraya girip oturmak istiyorum diyemiyorsun. Burada yönetim var. Yönetime soruyorsun. E, onlar da tabii eğer e, uygun görürse uygun bir parsele şey yapıyorsun. Ama onun dışında biraz zor tabii. E tabii kamplar zaten değil mi? Yani şu ara kamplar bayağı bir yoğun. Ama burası gerçekten bizim başından beri yani boşken de biz buradaydık. E, çok seviyoruz. Yerimiz Ömerli'de. Kampımızın adı Karavana Kamp. Reklamlara girmesin. Ya da girsin ya. Ama bizim kampımızın reklama ihtiyacı yok çok şükür. O yüzden e, mutluyuz yani. Mutlu bir aile kampı burası. E, tabii ki her kamptaki gibi kurallar burada da var. O kural olmak zorunda ya. O kural olmazsa işimiz zor. O kuralların olması şart. Bazı yerlerde de, her yerde daha doğrusu. Evet. Şimdi gölgemize geçelim. Her rüya. Var mıymış değişik?
Yeter bu kadar.
Evet. Bu arada karavanımız leş gibi. Bakın camlara. Camları gözüküyor mu? Evet. Bak camları leş gibi. E tabi bayağıdır yoktuk ya. Yıkamadık. Şimdi hava biraz güneş insin. Bir yıkayacağım. Rüya da ekimleri yapacak. Burası ekim hanesi. Rüyanın şöyle gözüküyor mu? Evet. Şuraya ekim yapacağız. Aldık fideleri mideleri. Ondan sonra karavanı yıkayacağım ben. Rüyada fideleri dikecek. Durumumuz böyle arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Bakın ortamımız bu. Televizyonumuzu açtık. Huzurumuz var. Ses yok, seda yok, çıt yok. İşte kamp bu ya, huzur bu ya. <laughs> Ay Allah. Bayılıyorum abi, huzur çok önemli. Çünkü İstanbul gibi bir metropolden buraya geliyorsunuz kafa dinlemeye. O yüzden bu sessizlik çok önemli bizim için, değil mi Rüya? Yani huzur bak, bak bomboş. Oh, huzur, huzur. Çok seviyoruz biz bu sessizliği. Kuş sesi var bakın. Sadece kuş sesi var. Önemli olan da bu değil mi? Kuş sesi, tabiat, kirpiler, kurbağalar. Abi bizim hayatımız bu ya. Biz kampçıyız, karavancıyız. Evet. Şimdi devam edeceğim birazdan. Ne oldu?
Evet, Rüya gölgede bile yanan bir kadın.
Kıpkırmızı. Oh.
Ama ben eskiden daha çok yanardım.
Yok yok yanmışsın sen de.
Şimdi ben, hayır ben artık yandım. Bitti artık benim işim. Değil mi? Bak yağ gibi.
Ya buralarını
İz var. Siyah beyaz. Arkadaşlar epeydir video atmıyorduk. Sebeplerini anlattık. Kedidir. Beşinci tekrarım bu. Kedidir, havadır vesaire. Ya içerik bulamıyor musun dersen içerik bulabiliyoruz. Tabii ki işte bin beş yüz tane içerik var ama bunun için e, sana yeterli olacak böyle bir e, enerji gerekiyor. Nedir? İşte çıkacaksın, gezeceksin, yapacaksın. Biz e, yaklaşık üç haftadır hiçbir şey yapmadık. Hep evdeydik. E dediğim gibi şimdi artık çıktık. Hava da ısındı. Enerjimiz geldi yerine ya. Vallahi yani yağmur yağmur tamam bereket ama bir yandan da artık şey bak şu sıcağı şu sıcağı özlemişim ya.
içimizi şişirdi.
Değil mi?
Özlemişiz de fazla erken gelmedi.
Ama otuz bir derecede Rüya kampı gezmek istedi. Kim gelmiş, kim gitmiş, kim ne bir şey almış mı etmiş mi? Bu arada izleyenler varsa kamptan Rüya her yeri teftiş etti yani sana söyleyeyim.
Merak ettim ne olmuş diye.
Evet. Ben bu arada sadece Beyli'yi çok beğendim.
Çok güzel olmuş evet.
Beyli, Beyli'yi arkadaş, Beyli karavanımız var ya burada demin çekmiştik. Görmüşsünüzdür. Çok güzel yapmış. Ee, kendi çadırını yapmış yani. Bizim gibi böyle yapmamış. Daha iyi olmuş. Onu çok beğendim. Ondan sonra o zaten ya eğer sürekli yaşayacaksan dediğin gibi bir şeyler yapman lazım. Biz şimdi gidip geldiğimiz için tabii bir şey anlamıyoruz aslında. Bakma. Şimdi burası var, orası var. İki oda bir salon, bir tuvalet, işte yatak odası gibi ama e, yavaş yavaş yapıyoruz. Ben neye değineceğim arkadaşlar? Şimdi günlerdir ben e, bir sürü reklam çıkıyor. Instagram'da dolaşırken böyle reklam derken işte kamp fiyatları, kampın şeyleri falan filan. Şimdi kamp fiyatları bana buradan kampı olan arkadaşlar bana kızabilir. Kızmasınlar. Bakın ben kimseye oraya gitmeyin buraya gitmeyin diyemem. Öyle bir hakkım yok. Öyle bir adam değilim. Zaten ben desem ne olacak ki diyebilirsiniz. Ee, ama şunu söyleyeyim. Yani fiyatlara bakıyorum. Bayram haftası çok pahalı. Çok pahalı. Yani neden pahalı? Tabii ki bayramdır, e, millet gidecek falan filan ama bakın bayram tatilini vermediler. Bayram tatili kısa. Bu kadar pahalı tutup da e, insanları bence caydırmayın derim. Bu benim satıştan gelen e, teknik bilgilerime dayanarak söylüyorum. E, on gün on beş günlük Kurban Bayramı tatili olsaydı dediğiniz doğru yapabilirsiniz ama e şimdi kaç? Perşembe, Arife, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi dört gün.
Bitti o kadar.
Yani Salı günü işbaşı yapacaksın, o yolu çekeceksin falan filan.
Salı günü başlayacaklar.
E şimdi yol diyorsun. Ya bakın arkadaşlar biz Ömerli'deyiz şu anda. Arabayla Kadıköy'den çıkıp Ömerli'ye gidip gelmek, alışveriş dahil, her şey dahil Yani bir beş gidiyor değil mi?
Ya aşağı.
Yani bir beş gidiyor. Ee, tamam sadece yol seksen seksen yüz altmış lira. E, iki yüz araba yaksa, üç yüz araba yaksa, hadi atıyorum. Tamam mı? E, sen diyorsun şimdi ben Bodrum'a gideceğim. Kurban Bayramı için o trafiği çekeceğim. Oraya gideceğim. O fiyatı ödeyeceğim. Yani bilmiyorum. Yani inşallah iş yaparsınız. Allah kimseyi işsiz bırakmasın. İş, yani herkesin işinde gücünde e, şeyim yani iş yapsın değil mi abi herkes yani.
Yapsınlar.
Ama bu fiyatları görüyorum yani bana çıkan reklamlar fiyatlarını görüyorum. Ya müthiş fiyatlar yani bayram haftası şu fiyat. Bayram haftası şu fiyat. Ya bakın artık insanların böyle çok çok harcayacakları paraları bence yok.
Yok.
Ee, çoğu karavancı arkadaşlarımız artık kendine e, bir e, arsa bir şey yapıp e, orada yaşamaya başlıyorlar. Artık gezemiyorlar. Herkes gezemiyor ya. Bakın kolay değil. E, bugün bir arabanın deposu iki bin liraya doluyor. E, bir Bodrum'a git gel altı altı sekiz bin liraya sadece otoban parası veriyorsunuz. Gidip gelmeye. Benim bir hatırladığım altı bindi sekiz bin mi olmuş?
O geçen seneydi. Şu an
altı bin verdik mi biz geçen sene? Tabii Bodrum'a gitmeye gelmeye altı bin verdik. Otoban. Mazot falan hariç. O zaman bir de şey vardı. Motokaravan vardı. E şimdi bu çekme karavan.
motokaravan var.
Yani bence e, herkes abi ayları bırakın. Kurban bayramını onu bunu bırakın. Ha eleme yapın. Evet ben bayramda kardeşim herkesi almıyorum diyebilirsin. Ama fiyat Temmuz'da neyse, Ağustos'ta neyse, Eylül'de neyse, Mayıs'ta neyse, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos zaten senin dört ayın var abi. Karavancıların gelebileceği. Ki biz Eylül'de giderdik. Biz çok severiz Eylül'ü. beş ayda ya. Değil mi? beş ay. E sen bu beş ayda şimdi ne çıkart ne, ne alırsam alayım yapma. beş ay boyunca hep iş yap. Bence.
Yani.
Ya bu benim mantığım. Tabii ki bana kızabilirsiniz. Ben dediğim gibi başta da söyledim. Yani ama bu benim fikrim. Ee, benim satış politikam, ben olsam böyle yapardım. Ee, herkes her zaman gelsin. Ha, tabii ki ben mesela damsız almazdım. Yanlış anlamayın. Ya almazdım. Ya ben olsam benim işletmem aile yeri olurdu. Ee, belli saatlerde kurallarım olurdu. Şöyle olur, böyle olurdu. Ama işte dediğim gibi yani kısa ve fazla uzatmayayım. Ee, ben olsam dediğim gibi her ayı, her sezondaki her ayı bayram gibi değil de normal standart gibi yaparım. Ama eleme yaparım. Değil mi? Ben olsam öyle yaparım.
Bence ama birçoğu patlayacak. Bayram uzatılacak zannetti çoğu.
Ya patlayacak diye konuşmuyorum. Çünkü YouTube ya bu.
<laughs>
Patlayacak demeyelim de daha kibarcası hani inşallah, hayır inşallah patlamazlar, inşallah iş yaparlar.
Hayal kırıklığı. Ya yapsınlar.
Hayır, inşallah iş yaparlar. Bence yaparlar ama e, yani benim umudum o. Yani tabii ki iş yapsınlar ama yapamayan olur mu? Tabii ki olacak. Yani o fiyatlar ya bana Instagram'a düşen fiyatlar abuk subuk fiyatlar günlük. Lütfen Ee, karavan kamp fiyatlarını, karavanların fiyatlarını, deprem oluyor, pandemi oluyor, o oluyor, bu oluyor diye arttırmayın.
Meşhur.
Lütfen. Bakın sizin e, diğer tüketicilerle ve e, atıyorum mesela sel bastı, e, meyvenin fiyatı arttı. Bu olabilir çünkü adamın serası vardır, zarar etmiştir, mecburdur. Ama abi karavanın ne zararı var ya? Yani çok özür dilerim de şimdi beş yüz lira karavanı deprem oluyor. Ertesi gün sahibinin noktaya bakıyorum yedi yüz lira olmuş. Ya hayırdır? Derim yani, anlatabiliyor muyum? Yani evet ama tekrar şunu da söylüyorum. Karavancı kampa girecek. Bakın karavancı kampta olacak. Öyle sokak aralarını çeken karavancı olmaz. Kimse yanlış anlamasın beni. O gün ben söyledim, o video fazla izlenmemiş. Deprem günü çekmiştim.
Hmm.
Ee, abi deprem oldu. Yoğurtçu Parkı çevresinde bir sürü karavancı geldi. Ee, benim tanımadığım karavancı. Yani orada görmediğimiz karavancılar geldi. Normal karavanlar tabii ki var, oraya park ediyorlar ama abi şimdi sen geldin ha, lan depremde bu toplanma merkezi orası. Senin orada olmaman lazım. Senin uzakta olman lazım. Karavanın var ya, yürüyor. Sen uzakta arsada marsada kal. Orada niye kalıyorsun da getirmiştim.
Evet.
O video çok izlenmedi. Büyük ihtimalle herkes dedi ki kim lan bu? Boş boş konuşuyor dedi büyük ihtimalle. Kızıyor olabilirsiniz bana ama bana kızmayın arkadaşlar. Ben kötü bir şey söylemiyorum. Ben kimseyi de kötü eleştirmiyorum ama benim karavanım var. Hele motokaravanım olacak. Ben gideceğim Yoğurtçu Parkı'ndan Marina'ya karşı. Ha deprem oldu, ben burada takılacağım. Öyle bir şey yok. Orası toplanma merkezi ise oraya e, oraya gelmek zorunda olanlar, çocuğu olanlar arabasıyla arabasıyla gelecek. Değil mi? Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Evet.
Vallahi bir anda yükseldim, bir anda da düşebilirim. Değil mi? Bugün sıcak çok vurdu arkadaşlar. Çok sıcak. otuz iki derece olmuş. Ee, ama ne olur benim söylediklerimi yanlış anlamayın. Kötü niyetli değilim. Ee, çok içten bir herifim. Ee, Karadenizlilik de var. Değil mi biraz? Yani o da, onun da bir etkisi var galiba. Ee, yaşıyorum yani. Anlatırken <laughs> yaşıyorum abi, anladın mı? Bir de hanıma sor diyor. Öyle bir baktı ki. Ee, yani e,
Bir gün ben ayrı bir YouTube videosu çekeyim.
e, sen ayrı çek. Bir de yani çekiyor beni sonuçta yani. Allah yar, razı olsun. Ee, kısa bir özetliyorum. Kısa yani özetliyorum konuyu. Bayram diye zam yapmayın. Her zaman sezon haftası gibi olsun. Her zaman fiyatların stabil olsun. Ee, bayramda yüksek, diğer günler düşük olmasın. Ortasını bulun. Herkes her yere girsin. Damsız almayabilirsiniz. Herkesi almayabilirsiniz. Seçici olabilirsiniz. Bu kampın e, sahiplerine bağlı bir şey. E, o yüzden fazla da bu konuyu uzatmadan bitireceğim. Diğer konuda da e, deprem zamanı vesaire toplanma yerlerinde lütfen karavanlarınızı hiç gidin oraya çekmeyin. Gidin uzak bir yere çekin. Çünkü karavancı dediğin özgürdür. Her yere gidebilir anlamındadır.
Ben öyle öyle büyüdüm yani. Ben öyle yaptım. Evet. Çok güzel bir gün. Cuma günü, hafta sonu. Herkesin e, bu güzel hava, e, yaşadığı her şey gönlüne göre olsun. Değil mi? İyi şeyler, iyi temenniler söyleyelim.
Amin inşallah.
E, çok zor. E, gerçekten şu anda e, piyasa çok durgun, donuk. E, işi olana herkese hayırlı işler diliyorum. Biz buradayız, kamptayız. Çok özlemişiz. üç hafta sonra geldik. E, umarım her şey gönlünüzce olur. Bir şey diyor musun?
İyi hafta sonları diliyorum. Sağlıklı saat.
Evet, herkese iyi hafta sonları. Öpüyorum. İyi tatiller.